Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün salma kafesimizin kağıtlarını değiştirdik. Artık kağıt kullanmıyoruz. Bu arada demin erkeklerin arasında görmüşsünüzdür belki. Birbirlerine kuyruk kaldırdılar. Bu gibi durumlar yaşanıyor arkadaşlar. Hatta dişinin erkeğe çıkıp çiftleşmeye çalıştığını da görebilirsiniz. Gayet normal. Görmüşken değinmek istedim. Görmeyenler varsa videoyu başa sarıp bakabilirler arkadaşlar. Erkek erkeğe erkek erkek eşleşmeye çalışıyorlardı. Her neyse, salma kafesimize biz normalde toprak koyacaktık. Bu mil toprak diye geçiyor. Akarsuların biriktirdiği bol mineralli toprak arkadaşlar. Ee, açıklaması bu şekilde yani. Ondan alacaktık ama e, biraz şüpheliydik ve ben de eskiden zaten kuş kumu kullanıyordum. Özellikle yuvalarda çok fazla kullanıldı. Ee, aloe veralı kullanıyoruz bu arada. Diğerleri de oluyor ama çok toz yapmayan kumlar var arkadaşlar. Siz de kullanacaksanız tercihiniz bu yönde olsun. Ee, ortağım da bugün şans eseri Migros'un oradan geçerken e, markete giriyor, bakıyor kumlar bayağı bir indirime girmiş. Hatta beş litresi elli lira gibi bir beş kilosu elli liraydı. Ee, aldık. iki yüz liralık aldık. dört paket aldık arkadaşlar. Şu anda kullanılacak bir, bir buçuk paket daha var yani, öyle söyleyeyim ben size. Gayet güzel. Ucuz bulduğumuz için aldık arkadaşlar. Bu mesela değiştikten sonra toprak koyabilir miyiz? Koyarız ama büyük ihtimalle biz bunu zaten temizleyene kadar yeni sezon başlamış olur. Yeni sezon başladığı zaman da zaten arkadaşlar talaş veya mısır granülü sal-, salma kafeste kullanabiliriz. Yazın niye kullanmıyorum mısır veya mısır granülü veya talaş? Bunlar arkadaşlar bit yapma olasılığı çok çok yüksek. Sıcak havalarda özellikle. Çünkü biz bunları düzenli olarak sıcak havalarda banyo yaptırdığımız için arkadaşlar nemlenecek istemediğimiz şekilde, ama toprak olduğu zaman zaten kedi besleyenler daha iyi bilecektir. Kediler de aynı zamanda çişini veya dışkısını yaptığı zaman e, kum topaklanıyor arkadaşlar. Bunda da genelde su geldiği zaman topaklanıyor. Kuruyunca tekrardan açılıyor arkadaşlar suda. Bugün çok da güzel banyolarını da yaptırdık. Hatta banyo yapma videolarını da Instagram'da ben paylaştım. Yarın bir tane daha paylaşacağım arkadaşlar. Bayağı bir yıkandılar yani bugün. İlk havuza dalan da hatta buradaki bizim kraldı. Bu girdikten sonra bütün erkekler girdi. Kafes taban malzemesi olarak şu anda dediğim gibi e, kedi kumu kullanıyoruz. Toprak da kullanılabilir ama dediğim gibi biz normalde zaten onu toprağı almaya gidiyorduk. Bunu ucuz bulduğumuz için değerlendirelim dedik, aldık. Gayet de kullanışlı arkadaşlar. Bunların daha ufak toz gibi olanları var. Kafes tabanını ondan çok fazla almanızı tavsiye etmem. Çünkü hayvanlar e, kanat çırptığı zaman illaki havaya kalkıyor arkadaşlar onlar. Yemine veya suluğuna falan oturabiliyor. Bugün bile mesela biz bunları banyo yaptırdık. Hayvanlar burada zaten banyomuz, yemliğimiz yoktu burada. Banyo yaptılar, toprağa çıktılar, yuvarlandılar, tekrardan girdiler. Su bildiğiniz top, kuş kumuyla, to, e, kuş kumu diyorum, kedi kumuyla aynı renk oldu arkadaşlar. Bunda bile oluyor yani ama dediğim gibi e, çok toz gibi olan ürünleri var kedi kumlarının. Onlardan almanızı çok tavsiye etmiyorum. Alacaksanız da aloe veralı alın. Koku bakımından daha iyi oluyor. Bizimki aloe veralı. Geçmişte de dediğim gibi kullandım. Gayet güzeldi arkadaşlar. Bunların mavileri falan oluyor. Onlara çok bulaşmayın. Onlar hayvanlara boyuyor çünkü. Ee, bizim bir arkadaşımız vardı. O yuvada kullanıyordu. Hatta kuşun yumurtaları masmavi olmuştu. Belki eski videolarımızdan da hatırlayanlar vardır.
Kuşlar bugün gayet keyifliler. Hem kafesleri temizlendi, hem taban malzemeleri değişti. En sevindikleri şey de zaten banyoydu arkadaşlar. Çok güzel banyo yaptılar. Doya doya oradan oraya uça uça banyolarını yaptılar. Hatta hangisi erkeğimizdi o? Onu göstereyim ben size. Bir tane yeşil erkeğimiz vardı. Şu. Bildiğiniz tabağın içinde arkadaşlar yüzdü yani. Kanatlarını açıp vura vura karşıdan karşıya geçti tabağın içinde. Tabak dediğimde küçük değil yani, bayağı büyük bir tabak. Ee, görsellik olarak da güzel durdu mu? Evet, güzel durdu. Genişlik katlı arkadaşlar. Kafes tabanı beyaz olduğu için bayağı bir ferah ve geniş duruyor. Gayet güzel kullanışlı zaten bu kumda. Bunu kullanmaya başladık. Normalde dediğim gibi toprak almaya gitseydik güzel bir vlog videosu gelecekti ama e, biz topraktan dediğim gibi kedi kumunu uygun gördüğümüz için vazgeçtik. Ama kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Sizlere de tavsiye ederim. Kullanmanızda da fayda var arkadaşlar. Mineral olduğu için hayvan oradan e, mineral ihtiyaçlarını da karşılayabilir ama kullanmadan önce tabii ki onları ilaçlamanız lazım. Ben şöyle salmayı size göstereceğim. Bakın biri gidiyor biri geliyor arkadaşlar. Bizim salmamızda durumlar böyle. Bu erkek bayağı bir kızıştığı için bana biraz hoyrat davranıyor. Çok fazla ısırıyor arkadaşlar. Şu özellikle bakın ısıracağı yerleri de çok iyi biliyor. Kaldırdı bakın direkt oradaki etimi. Oralar ısırdığı, ısırdığı zaman insanın canını bayağı bir yakıyor. Ben de tırnaklarımı biraz fazla kesmişim. Direkt kökünü ısırıyor arkadaşlar. Şu kralımızı bir alalım. Onunla bir oynayalım. Kursak bayağı bir güzel dolu. Baksana şundan. Banyo yapmayan kuş kalmadı arkadaşlar. Zaten dediğim gibi Instagram'da ben videosunu paylaştım. İzlemek isteyenler varsa da oradan izleyebilirler. Bunun haricinde taban malzemesi olarak ne kullanabilirsiniz? Onlardan da bahsedeyim ama yazın dediğim gibi kullanacaksanız arkadaşlar kedi kumu veya toprak. Normal çiçek toprağı kullanmayın. Bizim aklımıza o da geldi ama o normal toprağa göre nemli olduğu için ve su geldiği zaman daha da nemli kaldığı için kuşları full çamur yapıyormuş arkadaşlar. Daha önceden bir arkadaşımız kullanmış. Bize e, uyardı. Biz de o yüzden zaten çiçek toprağından vazgeçtik. Mil toprağı var. Hafif böyle e, kumla toprak karışık gibi bir yapısı var arkadaşlar. Dediğim gibi akarsuların e, taşıdığı, biriktirdiği topraklarmış bunlar. Onlardan alacaktık zaten biz bir arkadaşımızdan. Dediğim gibi kumu gördüğümüz için de gerek kalmadı. Ortağım direkt aldı, bana yazdı ve geldik. Buraya direkt hallettik. Çok fazla uzun sürmedi. Yarım saat kırk beş dakika sürdü. Yemlikleri falan komple temizlendi. Bakın tepeleri hep dışkıydı. Onları falan temizledik ettik. Aşağı diş salmamızı da gösterelim. Dişiler erkeklere göre biraz daha az banyo yaptılar. Erkekler daha iyi e, banyolarını gerçekleştirdiler arkadaşlar. Banyolarını yaptılar ama dişiler dediğim gibi çok fazla yapmadılar. Yavrular özellikle daha fazla ilgi gösterdi. Yavrularımız sudan çıkmadı diyebilirim. Aşağı salmada da üst salmada da çok fazla ilgi gösterdi yavrularımız. E, suyu fazla kaçıranlar oldu. Banyoyu fazla kaçıranlar oldu. Kulaklarını falan kaçıranlar oldu. Onlar da bunlar. Herhangi bir hastalık falan olma ihtimali yok. Niye bu kadar emin konuşuyorum arkadaşlar? Önlerinde en fazla on dakika durdu. Yani hayvanların suya dışkılama gibi bir durumu olmadı veya dışkıdaki, sudaki dışkıyı tüketme gibi veya yeme gibi bir durumları olmadı. Yani mikrop bulaşma ihtimali yüzde sıfırdı. Zaten suyun içinde de banyo tuzu var. Kuşlarımızın kullandığımız banyo tuzu vardı arkadaşlar. Ee, ve Dediğim gibi su fazla kalmadı. Kuşlarımızın zaten şu an papatyalarının neredeyse hepsininkini biz temizledik. Geçen kafes temizliğimizde temizlemiştik. Tertemizler şu anda. Dışkı çok nadirdir. Almadığımız birkaç tane var tabii ki. Gözden kaçan illaki vardır. Çünkü salma kafesinde kırk beş tane kuşumuz var arkadaşlar. Az değil yani. Onları da artık gözümüze çarptıkça temizleyeceğiz. Şu anda genel sağlık durumları kuşlarımızın gayet güzel. Ur tedavisi uyguladığım bir tane dişim vardı. Şu an gözlerim onu arıyor burada. Uzaklarda aramayacakmışım. Hemen yanındaymış zaten. Bunun sırtta bayağı büyük bir ur vardı. Şu an sıfır arkadaşlar. Bunu ben size tek elimle nasıl açacağım? Ya zaten olsa şuradan gözüküyor zaten. Şişik bir yapısı oluyor arkadaşlar. Şöyle ayırabilirsem. Burada bildiğiniz misket büyüklüğünde bir e, et kalıbı vardı arkadaşlar. Et kitlesi vardı. Bunu nasıl düşürdük? Bildiğiniz tertemiz. Sırt normal sağlıklı kuşun sırtı nasılsa bununki de şu anda öyle arkadaşlar. Urtaşı vardı. Urtaşını kullandık. Düzenli olarak kullandık arkadaşlar ve kuruttu, düşürdü. Cidden faydalıymış. Urtaşını biz ilk defa kullandık. Daha önceden sirke ruhu mu diyorlardı, bir şey diyorlardı. Ondan sürüyorlardı ama bu daha sağlıklıymış herhalde ona göre. Urtaşı diye de geçiyor veya boynuz köreltme taşı diye de geçiyor. Bu koyunlarda falan kullanılıyormuş herhalde boynuz köreltme amaçlı. Asıl amacı oymuş ama kuşlarda da ur tedavisine cidden iyi geliyor. Kullandık ve faydasını da gördük. Sizlere tavsiye ederim. Şu an sitemizde yok. Toptancımızda da yok arkadaşlar. Belki farklı bir toptancı bulursak onu da sitemize ekleyebiliriz. Çünkü cidden faydası var yani. Kamera sabit olsaydı sırtını açıp size net bir şekilde gösterecektim. Sırtında o kitlenin koptuğu yerde e, sivilce gibi bir yara var arkadaşlar sadece. O da koptuğu için kanamış normal olarak ve orada kabuk bağlamış yara. Öyle de kalmış zaten. Tamamen düşürmüş ama ur yok ya şu anda Allah'a şükür. Başka da uru olan kuşumuz zaten yok arkadaşlar. Hepsini gayet sağlıklı. Şöyle teker teker gösterelim. Bu arada salma kafesinin tabanına kumu koyduktan sonra hayvanlar farklı bir şey olduğunu algıladığı için yemeye çalışıyorlardı arkadaşlar. Hala bile bakın kumla oynayanları göreceksiniz. Gayet normal. Çünkü hayvanlar daha önce hiç görmemişler. Bizim önceki kuşlarımız görmüşlerdi, alışmışlardı. Bunlar da bir zamandan sonra oynamayı bırakacaklardır. Kafese yeni bir şey koyduğunuz zaman hayvanların dikkatini çekiyor ve ona ilgi odağı oluyor. Onunla ilgileniyor arkadaşlar ki bu normal farklı bir kuş attığınız zaman bile salmaya fark ediliyor kuşlar arasında. Gidip onunla ilgileniyorlar. Kafesimiz cidden güzel oldu. Şurada üst basık gri erkeğimiz de var. Onu da göstermek istiyorum. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Onu göstereceğim dedim. Yavrum karşıya geçti. Sakallara baksanıza şunun. Valla bayağı iyi duruyorlar arkadaşlar. Şöyle güzel bir kapak fotoğrafı yazısı falan yan yana iyi olur.
Evet. İşi, kısaca arkadaşlar kafesimizde artık e, büyük ihtimalle sezon başlayana kadar kuş kumu, şey, kedi kumu kullanacağız. Dediğim gibi alacaksanız eğer e, aloe vera olanı tercih ederseniz sizin yararınız olur. Kuşlarınızın yararına olur. Daha sağlıklı arkadaşlar diğerlerine göre. Bozulma riski çok çok az ve diğerlerine göre daha faydalı. Bunları da çekelim. Güzel fotoğraf gördükçe, açı gördükçe çekiyorum arkadaşlar. Videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Birazdan Türkiye maçı var, ona yetişmem lazım. Onu izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlarımızla. Şimdiden onlara da başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.